Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. 6. sınıf Türkçe kitabımızın Arıyorum adlı parçasının 20. sayfasındayız ve birinci etkinlik hazırlıkları yaptık. Birinci etkinlikte beraberiz. Bir eşleştirme var gördüğünüz gibi. Aşağıdaki kelimeleri anlamlarıyla örnekteki gibi eşleştiriniz diyor. Şu şekilde eşleştirebilirsiniz. Evet, sizler için eşleştirdim ben. Mavi ile zaten buyruk, emir, ferman. Divan neymiş? Yüksek düzeydeki devlet adamlarının kurduğu büyük meclis. Dergah neymiş bakalım? Evet, eskiden dervişlerin toplanıp ibadet töreni yaptıkları yer. Seki neymiş? Oturmak için evlerin önüne taş ve çamurdan yapılan setede seki deniyor imiş zaten. Mesire, gezinti yeri, gezilecek yer olarak zaten önce kitabımız işaretlemiş. İlan, evet ilanın karşılığı yok. İlan fazladan verilmiş sevgili arkadaşlar. Bu şekilde eşleştirin. İkinci etkinliğe gidelim. Evet, bu videonun altında 6. sınıfların tüm ders kitapları, tüm yazılı soruları var diyor. WhatsApp gruplarında da paylaş demişiz. Geçelim bir sonraki etkinliğimize. İkinci etkinlik Arıyorum adlı parçamızın ikinci etkinliği. Deyimleri, anlamlarını atasözleri, deyimler sözlüğünden araştırınız ve cümledeki boşluklara uygun biçimde yerleştiriniz diyor. Şu şekilde yerleştirdik, bulduk arkadaşlar. A. Dizini dövmek. Never istemiyorsan tedbirli olmasın. Dizini dövmeyen kızını döver diye bir sözümüz var değil mi? Çocuk odasındaki bütün oyuncakları talan etmişti. Bu şekilde talan etmek. Nerede talan etmek? Şurada üstünü çizmişiz zaten. Düzensiz beslendiği için sağlığı elden gitmişti. Okuyup iyi yerlere gelmekleri için çalışkan çocuklara koltuk çıktı. Birdenbire nutku tutuldu ve bütün gayretlerine rağmen konuşamadı şeklinde yerleştirin. Üçüncü etkinliğimiz bu şekilde arkadaşlar yerleştirilecek. İkinci etkinliğimiz. Üçüncü etkinlikte sorular var. Bu soruları cevaplamanız isteniyor. Tam 6 tane soru var. Biraz uzun. Şu şekilde cevapları ekrana vereyim. Siz durdurarak yapabilirsiniz sevgili gençler. Evet. Şu şekilde cevapları yazın. Şurada 5 neden yazmamışız? Cevap 5 diyelim şuraya da. Cevap 5 yazmamışım. Unutmuşum. Olabilir. İnsanlık halidir. Ha, varmış. Neden görünmüyordu peki varsa? Cevap 5. İlginç. Evet. Şu şekilde yazın arkadaşlar.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde şu şekilde farklı renklere de boyadım. 2 rahatlıkla görebilirsiniz, birbirinden ayırt edebilirsiniz, karıştırmayasınız. 6 sorunun cevabı da ekranda durdurup yazın arkadaşlar ya da ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Biraz mümkün olduğu kadar kısaltıyorum ama ne kadar kısaltabilirsiniz? İşte bu kadar kısaltabiliyorum. Sizler de yazın ya da biraz daha kısaltabilirsiniz. Evet, ben bir sonraki sayfayı yapmaya gidiyorum. Siz burayı bitirip peşimde koşun, yetişin, orayı da yapalım. Evet sevgili gençler, 6. sınıf Türkçe kitabımızın 21. sayfası Arıyorum adlı parça. 21. sayfada 4. etkinlik. Yabancı dillerden dilimize geçen kelimelerin bazıları aşağıda verilmiştir diyor sevgili gençler. Bunları Türkçe karşılığını okuduğunuz metinden bulunuz. Evet, metinden bulmanız isteniyor. Bulduğunuz Türkçe kelimeleri kullanarak hikaye edici bir metin yazınız diyor şu şekilde. Küçük kelimeler poşet, market, plaza, sempatik ve center. Poşet, torba, market, dükkan, plaza, iş merkezi, sempatik, sevimli, center, merkez anlamlarına geliyor. Şu şekilde beşini de kullandım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beşini de kullanarak kısacık bir yazı yazdım, metin yazdım, hikaye edici metin. Siz de bunu aynısını yazabilir ya da isterseniz tabii ki değiştirebilirsiniz. Sizin paşa gönlünüz bilir. Evet, bu sayfamız da bu kadar. Şöyle durdurayım ben. Siz yazın arkadaşlar. Bir sonraki sayfada hızlıca görüşelim. Hadi bakalım, bitirip gelin peşimde.